Merhaba sevgili dostlarım. Yeni bir video ile daha yine beraberiz. Bu videomuzda sizlere daha önce bahsetmiş olduğumuz Çılgın At ve Oturan Boğa tarafından beyazlara atılan o tokatı anlatacağız. bin sekiz yüz altmış sekiz yılında Amerikan Devleti ile Sioux Kızılderililer arasında Sioux'ların bulundukları toprakların kendilerine ait olduğuna dair bir anlaşma imzalanmıştır. Ancak bölgede altın bulunması üzerine bu anlaşma Amerikalılar tarafından geçersiz sayılmış ve beyazların Kızılderili bölgesine hücum etmelerine Amerikan devleti sessiz kalmış. Hatta desteklemiştir. Sioux'lar bu beyaz adam akımına karşı direnmiş ve yapılan anlaşmayı öne sürmüşlerdir. Bunun üzerine Amerikan devleti bölgeyi Kızılderililerden satın almak istemiş. Ancak bu teklif Kızılderililer tarafından reddedilmiştir. Bunun üzerine Amerikan devleti Kızılderililere bölgeyi boşaltmalarını, aksi takdirde ele geçirilen Kızılderililerin savaş esiri sayılacaklarını ilan etmiş. Hiç beklemeden bölgede Kızılderili avına çıkarak yakaladıkları tüm Kızılderilileri öldürmüşlerdir. Bu durumu gören Kızılderili ulusları bir araya gelmiş ve ittifak oluşturmuşlardır. Bu ittifakın başkanlığına Oturan Boğa, yardımcılığına ise Çılgın At getirilmiştir. Burada size Oturan Boğa ve Çılgın At hakkında biraz kısa bilgi vereyim.
Oturan boğa, şefliğinin yanında büyücü, doktor ve bilge özellikleriyle öne çıkmaktadır. Aynı zamanda federal hükümetin esir aldığı son Sioux Lakota şefidir. Oturan Boğa isminin anlamı baskıya boyun eğmeyen, baskılara karşı oturarak ayak direyen boğa demekti. Çılgın At ise büyük bir savaşçı olduğu kadar önemli bir politik lider ve geleneklerine çok bağlı bir filozof olarak tanımlanan Çılgın At, beyazlara karşı tüm Kızılderililerin bir onur ve gurur sembolü olmuştur. Binden fazla Amerikan askeri ittifak köylerine sürpriz baskın düzenlemek maksadıyla bölgeye intikal edince bunu duyan dört yüz beş yüz civarındaki Kızılderili savaşçı bu birliğe saldırmış. altı saat süren savaş sonunda birliğin komutanı General Crook yaralanmış ve birliği imha edilmiştir. Bu durum yıllardan beri Kızılderililere karşı büyük kin ve nefret taşıyan General Custer'a iletilmeye çalışılmış. Ancak habercinin Kızılderililer tarafından öldürülmesinden dolayı bu haber iletilememiştir. Kızılderili savaşçıların başarısından da etkilenen diğer Kızılderili uluslar da ittifaka katılmaya başlamış. İttifak giderek güçlenmiştir. General Crook'un birliğinin imha edilmesinden haberi olmayan General Custer, General Terry ile birlikte ittifak köyüne saldırarak katliam yapmayı planlamaktadır. General Custer yedi süvari birliğine köye saldırı emrini vermiş ve bunun neticesinde köyde bulunan yaşlı, kadın, çoluk, çocuk kılıçtan geçirilmiştir. Köye saldıran askerlerden ele geçirilen silahlarla Kızılderililer yapılan direniş sonucunda birlik püskürtülmüş. Büyük çoğunluğu imha edilmiştir. General ve subaylar kaçarak zor kurtulmuşlardır. Bu saldırıyı haber alan Oturan Boğa komutasındaki ittifak Kızılderilileri güçleri hem General Custer'ın ana kuvvetlerine hem de destek kuvvetlerine saldırmıştır.
Büyük bir taktisyen ve stratejist olan Oturan Boğa ile usta bir savaşçı, büyük bir komutan olan, çocukluğunda ve ergenliğinde iyi bir savaş eğitimi alan Çılgın At'ın neredeyse bir efsane olmasını sağlamıştır. Savaş yirmi beş Haziran bin sekiz yüz yetmiş altıda Montana'daki Little Bighorn nehri üzerinde Şef Crow'un savaş çığlığı ile başlamış. Tarihte ilk defa beyaz adama karşı birleşen Lakota, Nakota, Dakota ve Cheyenne yerlileri General Custer ve adamlarını Little Bighorn'da bozguna uğratmıştır. Bu savaşta General Custer iki biraderiyle bin yedi yüz askeriyle birlikte ölürken Kızılderililerin kaybı ise elli altmış civarındadır. Bu unutulmaz acı tokat hiçbir zaman beyazların hafızasından silinmemiş ve bu olayı büyük bir öfke ve acı, kin ile hatırlamışlardır. Çünkü burada Kızılderililer Amerikan askerlerinin üstün ateş ve mühimmat gücüne karşılık büyük bir başarı ve zafer elde etmişlerdir. Bu büyük zaferde şüphesiz Oturan Boğa ve Çılgın At'ın üstün stratejisi, komuta gücü ile Kızılderililerin kahramanlıkları büyük rol oynamıştır. Bu savaşın sonunda başlatılan sürgün politikası genişletilerek daha fazla sayıda yerli kabilesi topraklarından sürülmüş. Karşı çıkanlar öldürülmüştür. Özellikle birçok kabile birbirinden uzaklaştırılarak yerlerin birlik olmaları engellenmiştir. Bu sürgün politikası sırasında Little Bighorn Savaşı'nda Lakotaların şefi Oturan Boğa ve Çılgın At takip edilerek ve pusuya düşürülerek aileleriyle birlikte alçakça katledilmişlerdir. Amerikalı yerlilerin Little Bighorn Savaşı'ndan sonraki en büyük ikinci zaferi Rushmore Dağı anıtının yaklaşık dört kilometre uzağında Nevada topraklarına bakan ve yıllardır henüz tamamlanamayan devasa Crazy Horse Dağı anıtıdır. Bu anıt büyük ve kahraman Kızılderili şeflerinden Çılgın At için yapılan anıttır. Lakota şeflerinden Ayaktaki Ayı bin dokuz yüz kırk yedi yılında Rushmore Dağı'na yaklaşık dört kilometre uzaklıkta bir başka dağ, Rushmore'un en az iki misli, en büyük piramit Keops'tan dahi yüksek bir anıt inşa edilmesi için harekete geçmiştir.
Bunun için Rushmore'da da çalışmış Polonya göçmeni heykeltıraş Korczak Ziolkowski'ye teklif götürmüş. Ziolkowski bu teklifi hemen kabul etmiştir. Ziolkowski'nin kendine adadığı bu inanılmaz heykel, çılgın atı eliyle Dakota ovalarını işaret ederken gösteriyor. Ve çılgın at, ait olduğum toprak, gömülü olduğum topraktır diyor. Anıt Dağ'ın hemen dibinde büyük şeflerden Kızıl Bulut, Red Cloud, şu sözleri yazılı.
Beyaz adam bize sayısını hatırlayamadığım kadar çok konuda söz verdi. Bunlardan sadece birini tuttu. En sonunda topraklarımızı elimizden alacağını söylemişti. İşte sadece bu sözünü yerine getirdi.
Evet sevgili dostlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak veya abone olarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın, sağlıkla kalın.